Bilgisayarlar hayatımızın her alanında yer alıyor. Onlarla hesap yapıyor, oyun oynuyor, film izliyoruz ve hatta sevdiklerimizle iletişim kuruyoruz. Fakat bazı karmaşık problemler var ki klasik bilgisayarlar bunları çözmekte yetersiz kalıyor. İşte bu noktada kuantum bilgisayarlar devreye giriyor. Kuantum bilgisayarlar günümüz bilgisayarlarının çalışma şeklini tamamen değiştirecek devrim niteliğinde bir teknoloji olarak karşımıza çıkıyor. Bilgisayarlar hayatımızın her alanında kullandığımız vazgeçilmez araçlar haline geldi. İnternette gezinmek, oyun oynamak, film izlemek, hatta bu yazıyı okuduğunuz cihaz bile bir bilgisayar. Ancak bu bilgisayarların çalışma prensipleri aynı. Hepsi bilgiyi 0 ve 1 bit olarak işliyor ve bu bitlerle işlemler yapıyor. Kuantum bilgisayarlar ise bu düzeni tamamen değiştiriyor. Kuantum bilgisayarlar kuantum fiziği adı verilen bilim dalının kurallarına göre çalışır. Bu kurallar atom ve atom altı parçacıkların dünyasını açıklar ve bizim günlük deneyimlerimizden oldukça farklıdır. Kuantum bilgisayarlar kübit adı verilen kuantum bitlerini kullanır. Kübitler aynı anda hem 0 hem de 1 olabilme özelliğine sahiptir. Bu, süperpozisyon olarak adlandırılan bir kuantum fenomenidir. Ayrıca kübitler birbirleriyle dolanıklık adı verilen bir şekilde etkileşime girebilirler. Bu özellikler kuantum bilgisayarlara klasik bilgisayarlardan çok daha üstün bir hesaplama gücü sağlar. Peki, kuantum bilgisayarlar ne işe yarar? Kuantum bilgisayarlar, klasik bilgisayarların çözemeyeceği veya çözmesinin çok uzun zaman alacağı problemleri çözebilir. Örneğin, yeni ilaçların keşfi, malzemelerin geliştirilmesi, yapay zeka alanındaki çalışmalar, finansal analizler ve hatta iklim değişikliğiyle mücadele gibi alanlarda büyük potansiyele sahiptir. Kuantum bilgisayarlar, moleküllerin davranışlarını simüle ederek yeni ilaçların geliştirilmesini hızlandırabilir ve yan etkilerini daha iyi tahmin edebilir. Aynı şekilde yeni malzemelerin özelliklerini atomik düzeyde modelleyerek daha dayanıklı, hafif ve verimli malzemelerin keşfedilmesine öncülük edebilirler. Optimizasyon problemlerini çözme yetenekleri sayesinde yapay zeka ve makine öğrenimi algoritmalarının geliştirilmesinde çığır açabilir. Bu sayede daha hızlı öğrenen, daha doğru tahminler yapabilen ve daha karmaşık görevleri yerine getirebilen yapay zeka sistemleri ortaya çıkabilir. Finans dünyasında risk analizi, portföy optimizasyonu ve türev ürünlerin fiyatlandırılması gibi karmaşık hesaplamalar kuantum bilgisayarlar sayesinde daha hızlı ve doğru bir şekilde yapılabilir. Bu da yatırımcılar ve finans kuruluşları için daha iyi kararlar alınmasını sağlayabilir. Kuantum bilgisayarların geleceği parlak görünse de henüz emekleme aşamasında olduklarını unutmamak gerekir. Kuantum bilgisayarların çalışması için çok hassas koşullar gereklidir ve kübitler hatalara karşı oldukça hassastır. Bu hataları düzeltmek ve kuantum bilgisayarları daha büyük ölçeklere taşımak, bilim insanlarının üzerinde çalıştığı önemli sorunlardır. Kuantum bilgisayarlar, hayatımızın her alanını etkileme potansiyeline sahip bir teknolojidir. Gelecekte daha hızlı ve güçlü bilgisayarlar, daha etkili ilaçlar, daha dayanıklı malzemeler, daha akıllı yapay zeka sistemleri ve daha fazlasını kuantum bilgisayarlar sayesinde görebiliriz.
Bu teknoloji, insanlığın bilgi sınırlarını genişleterek daha iyi bir gelecek inşa etmesine yardımcı olabilir. Ancak bu potansiyeli tam olarak gerçekleştirmek için daha fazla araştırma ve geliştirme yapılması gerekiyor. Kuantum bilgisayarlar geleceğin teknolojisi olarak karşımızda duruyor ve bu teknolojiye hazır olmak, geleceğe hazır olmak demektir.